Taylar boxlarında beyaz bayrak kaldırıldı. Şimdi indirildi. Tendürek koşusu başladı değerli izleyenler. Evet, grubun gerisinde kalan isim. Evet, Pataka Gudi bir boy geç başlamıştı. İlk metrelerde liderliği bir numaralı Brors aldı. Farkı iki boy yaptı. yedi numaralı Lupelyan ikincilikte dışta. üç numaralı Galibey üçüncülüğe hamle yaptı. İçeride sekiz numaralı My Rain Height, iki numaralı Kutça ve daha sonra The White Storm önlerdeki isimler. Pataka Gudi dışarıdan mücadeleye katılıyor. bir numaralı Bros önde, fark üç dört boy oldu. En yakın rakipleri şu an için Ekürülerden üç numaralı Galibey ve iç kulvardaki yedi numaralı Lupelyan Bros'lardaki farkı azaltmaya çalışıyorlar. dört boy geride Pataka Gudi, içerideki numaralı Kuça, daha sonra dört beş boy geride iç kulvarda on üç numaralı The White Storm'u izliyorum. Hemen yanında altı numaralı Grande Flusso ve Taylar bu şekilde son sekiz yüze doğru ilerliyor. bir numaralı Broarts kaçıyor. Dışta üç numaralı Galibey, içeride yedi numaralı Lupelyan takipteler. iki boy gerilerinde üç numaralı, iki numaralı Kuça ve dışında on bir numaralı Pataka Gudi. Bu arada jokeyini düşürdü maalesef. Neyse ki diğer taylar çok ucuz atlattı diyebilirim. Taylar ve jokeyler. Pataka Gudi maalesef jokeyini düşürdü. Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Burars kaçıyor. yedi numaralı Lupelyan ikinciliğe girdi. Kuça'nın dışarıda Galibey'in gayretleri var. Evet, bir numaralı Burars liderliğini koruyor. Fark iki üç boy oldu. Dışarıda Galibey, ortada Kuça ve hemen işte Lupelyan farkı azaltmaya çalışan isimler. Fakat bir numaralı Burars önde. İkinciliğe dıştan iki numaralı Kuça girdi. Farkı azaltmaya başladı. iki numaralı Kuça, bir numaralı Burars direnmeye çalışıyor. Son yüze doğru gidilirken iki numaralı Kuça çok etkili geliyor. Burars'a yaklaşıyor. Burars direnmeye çalışıyor. Son elli geçildi. Kuça öne geçti şimdi. iki numaralı Kuça tendürek koşusunu kazanan isim oldu. bir numaralı Burars ikinci olurken on numaralı We Are The Best üçüncü oldu. dört numaralı Galioğlu dördüncü, yedi numaralı Lupelyan ise beşinci. Altıncı koşu tendürek koşusunu iki numaralı Kuça Mehmet Salih Çelik'le kazandı.